Zehirli ayakkabılardan sonra menşei yine Çin olan gözlüklere de dikkat etmek gerekiyor. Çünkü camından çerçevesine kadar hastalık nedeni, üstelik dönüşü olmayan hastalıklar.
Pazarlara kadar indi bu iş. Kalitesiz bir camdır. Cam bile değildir, öyle söyleyeyim.
Cam cam değil, çerçevesi bile kanser nedeni. Çin malı zehirli ayakkabılardan sonra pazarda on liraya satılan gözlüklere de dikkat. Hem göze hem cilde büyük hasar veriyor.
Alerjen cilt, cilt tipleri var ve bazı malzemeler Avrupa Birliği'nce de yasaklanmıştır. Örneğin nikel kullanımı yasaktır. Kanserojen mi? Kanserojen.
Yazın vazgeçilmez aksesuarı güneş gözlüklerini aslında en çok kışın takmak gerekiyor. Çünkü güneşin dünyaya en yakın olduğu dönem kış mevsimi. Güneş ışınları da en sert şekilde geliyor.
Yerde kar örtüsü olduğu zaman U V ışınları iki katına çıkar. Beyaza yansıyan ışık gözü çok daha fazla etkiler.
Ancak gözlüğünüz ucuz, kalitesiz ve Çin malıysa hiç takmamak daha iyi. Çünkü o gözlükler zararlı ışınları önlemediği gibi göz bebeklerini büyütüyor ve göze daha fazla zararlı ışın girmesine neden oluyor.
Hiç takmasak biz yaratılış olarak gözlerimizi kısarak daha e, az içeri almış olacağız.
En fazla tüketici şikayetleri ise internet üzerinden satılan lensler.
Kullanım süresi sonuna yaklaşmış lenslerde internette bazı kampanyalar yapıyorlar. Fiyat düşürerek. Halka da bu cazip geliyor. Yani daha uygun fiyata aldığını zannediyor.
Eğer son kullanım tarihi geçmiş bir lens aldıysanız gözlerinizin verdiği sinyalleri dikkate alın. Aksi halde körlüğe kadar kötü sonuçlar doğabilir.
Kızarıklık yapar, batma, yanma hissiyatı verir.